İnsanlara eski indirim de demiyoruz Sayın Başkanım bunun adına. Yapılan zamın geri, geri alınmasıyla beraber.
Grup Başkan Vekili AK Parti adına konuşan Sayın Kaya.
Mesela marketlere gidiyoruz, BİM veya başkası, isim vermek istemiyorum. Kurumsal marketler, halk pazarı. Beş dakikada o sözleşme feshedilir. Kimin zararı varsa.
Değerli arkadaşlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Ve kuruluşları ile yürütülecek iş ve işlemleri yapmak üzere daha önce Büyükşehir Belediye'mizce alınan kentsel dönüşüm.
Evet arkadaşlar, okunan gündem maddesiyle ilgili söz almak isteyen kimse var mı? Yok.
Başkanım bilgi verilebilir mi acaba?
Evet, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir arkadaşlar. Onuncu, evet, söz almak isteyen var mı arkadaşlar?
Lütfen Şuski'nin konularını okur musunuz başkanım?
Kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Plan Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.